Yani hocam biliyorum siz de böyle birazcık sıkıştınız farkındayım ama yani ne yaparsanız tosbağa bizim fakirhane işte böyle. Ama tatlıdır, sağlamdır yani. Siz ona şeyine bakmayın yani. Aa! Ulan!
Nisan.
Kardeşim, o ne biçim çıkış? İnsan bir sağına soluna bakar çıkarken. Allah Allah, sen ehliyetini nereden aldın? Ha git git oraya hemen teslim et. Vallahi bu sayede bir sürü can kurtulur ya sayende.
Ya şoförlüğü senden mi öğreneceğim? Gir içeri.
Girmiyorum. Girmiyorum içeri. Nasıl sokacaksın? Hadi sok. Türk kadını sokakta artık. Biz de söz sahibiyiz. Ha? Trafik canavarı seni.
Bela mısın sabah sabah ya?
Ne belası?
Bin araba...
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hadi bindir kolaysa.
Bin arabana git diyorum ya. Aranıyor musun sen?
A- aranmak ne ya? Aranmak ne? Ben ar- O ne demek ya?
Nisan sen dur. Ne biçim konuşuyorsun lan sen ha? Aransan olur, ne yapacaksın?
Birader sen yanlış anladın.
Ben senin biraderin falan değilim. Akıllı ol, aklını alırım senin sabah sabah.
Abi tamam ya, sinirlenme ya. Böyle konuşuyorduk, oldu bitti ya.
Tamam bin git. Tamam bin git.
Abi tamam, sinirlenecek ne var bunda ya?
Hadi, hadi konuşuyorsun hala hadi. Ya hala bakıyor ters ters lan, yürü.
Yani sizin şey yapmanıza gerek yok. Tam özür dileyecekti.
Emin misin?
Şey, konuyu tartışmıyorum. Ee, gidelim.
Üç kırmızı ışık, dört beş çukur, iki üç vatandaşın hayatından çalınan değerli yıllar ki dikkatini çekiyorum, kendi hayatımdan bahsetmiyorum bile.
Ama ayıp ama, ama ayıp yani. Ya ben ne kadar kötü bir şoförmüşüm. Ben ne kadar tahammül edilemez bir insanmışım ya.
Ya onu da geçtim. Sen bu yaşına kadar İstanbul trafiğinde nasıl hayatta kaldın ha? Ya onu da bırak. Sen bu yaşına kadar nasıl hayatta kaldın ya? Senin bütün hayatın aksiyon.
Herkesin bazı sırları vardır. Ayrıca ben hayatta kalmayı geçtim üstüne...
Sürpriz. Kendine gelsene oğlum.
Abla? Ne işin var burada ya?
Hı?
Hayır ya.
Merhaba.
Merhaba.
Oo.
Abla.
Aa. Ne oluyor hepiniz dut yemiş bülbüle döndünüz?
E, abla şaşırdım yani. İnsan gelirken haber vermez mi?
Sürpriz yapayım dedim. Ufaklık.
Ufaklıkmış. Sanki dersin on yaş büyük. Aramızda sadece iki yaş var.
Ha, bu arada sana bir sürprizim daha var.
Neymiş?
Ev tutana kadar sende kalıyorum.
Of.
E bir ara bana anahtar yaptırırsın değil mi?
Sinan hocam, hastanız hazır, sizi bekliyor.
Tamam. Nisan.
Kolay gelsin Nisan. Evet. Ben de kalkayım. Hastaları bir kontrol edeyim.
Kolay gelsin.